Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani Nusa oynuyoruz. Arkadaşlar bir saniye şuraya pusayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Fiş takmaya gittim de. Lan. Lan arkada. Lan. Lan mouse bir yere takıldı. Çıkma. Gel gel gel. Gel. Tut tut. Yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Arkadaşlarım gezerken yılbaşı kutlayacağım. Hey yılgın ben. Lan geliyor geliyor. Dur dur. N S iki bini alak diyeceğim de. Mermi nerede lan? Yok mermi yok. Lan mermi mermi. Hah. Tamamdır. Ananı. Lan sen orada mıydın? Yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Arkadaşlarım gezerken yılbaşı kutlayacağım. Hey! Yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Arkadaşlarım gezerken yılbaşı kutlayacağım. Hey yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Arkadaşlarım gezerken. Dur lan şuraya inek.
Dur. Şuraya inek ya. Tamam. Burayıdır. Adam yoksa. Adam varsa bile alırız ki Uzi var. Bakayım ses kaçıyor. Yok. Yılgın ben, yılgın ben, yılgın. Şimdi biraz ses geldi de neyse. Yılgın ben, yılgın ben. Oyna. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki. Nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim? Oy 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 oy. Lan D B S'i alayım da. Yılgın ben, yılgın ben, yılışık diyeceğim. Arkadaşlarım gezerken yılışık diyeceğim. Oh, aha. Dur lan. Oraya in gideceğim. Biri gitmezse. Lan inşallah biri yoktur ya. Biri yoksa direkt alırım. A V M çıkıyormuş lan bir de. Yılgın ben, yılgın ben, yılgın. Lootlamışlar mı lan? Nerede lootladınız bunu? Lootla loot, ama işte lootla işte lootlamış, çok olmuş. Anam lan adamların içine daldık da. Üstü aldılar mı lan? Dur. Jingle bell. Oğlum ben tek win alamam ki. En çok ikinci olurum. Ana ben buraya giremez miyim lan? Lan yat yat. Lan yat. Yatsana.
Yılgın ben, yılgın ben, yılgın diyeceğim. Arkadaşlarım gezerken. Ben şuraya pusabilirim aslında. Ama çok görünüyor. Şuraya pusayım o zaman. Arkadaşlar iki dakika bekleyin, hemen gidip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Adam var. Lan yedi kişi kalmış. Ananı, ananı sikeyim ya. Ananı. Oha. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.